Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi gene yeni bir rüya çalışması yapacağız. Yemekle ilgili üzüldüğümüz, kendimizi yalnız hissettiğimiz, sevilmediğimizi hissettiğimiz, görülmediğimizi, duyulmadığımızı hissettiğimiz, yorgun, çaresiz hissettiğimiz anlarda yemek yeme isteği duyduğumuzu e, ve bunun şifalanması için bir çalışma yapacağız. Tüm bu üzüntümün, yalnızlığımın, sevilmeme duygumun, görülmeme, duyulmama duygumun, yorgunluğumun, çaresizliğimin şifalanması için şifa alanını açıyorum. Derin bir nefes alın, nefes verin, sırtınız gevşesin, omuzlarınız gevşesin, kollarınız gevşesin. Oturduğunuz sırtınız, beliniz gevşesin. Ayaklarınız gevşesin. Boynunuz, yüzünüz gevşesin. Derin bir nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Şimdi kendinizi bir ormanda lütfen görün. Üzüntü, yalnızlık, sevilmeme, görülmeme, duyulmama, yorgunluk, çaresizlik duyguları içinde. Ve bir mağaranın önündesiniz. Mağaradan yavaş yavaş girin. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Mağaranın sonunda bir ışık sizi bekliyor. Ve sonuna doğru geldiğinizde karşınıza bir orman çıkacak. Öncelikle kendinize bir bakın. Nasıl görünüyorsunuz? Ne tür duygular içerisindesiniz? Çevrenizde neler var? Nasıl görünüyorlar? Şimdi içinizdeki üzüntüyü, yalnızlığı, sevilmeme, görülmeme, duyulmama duygusunu, yorgunluğu ve çaresizliği sembolize eden bir hayvan çağırın. Herhangi bir hayvan artık size nasıl görünüyorsa. Hangi hayvan geldiğini, Görün. Ve bu hayvanla bedensel olarak lütfen bütünleşin. Yani gördüğünüz hayvan, üzüntü, yalnızlık, sevilmeme, korkular, görülmeme, duyulmama, çaresizlik duyguları bu hayvanda birleşsin ve sizin bedeniniz o hayvanın bedeniyle bütünleşsin. Yani siz artık o hayvan olun. Şimdi lütfen ormanın derinliklerine doğru ilerleyin ve sizi bu zamana kadar üzen, yalnız hissettiren, sevilmediğinizi düşündüren, görülmediğinizi düşündüren, duyulmadığınızı düşündüren ve çaresiz olduğunuzu hissettiren anılar, olaylar veya kişileri ormanın derinliklerinde görmeye ve bulmaya çalışın. Biraz süre veriyorum.
Şimdi o kişileri ve olayları bırakaraktan ormanın biraz daha derinliklerine gidin. İçinizdeki üzüntüyü, yalnızlığı, sevilmeme, görülmeme duyulmama duygularını, yorgunluğunuzu, çaresizliğinizi ve korkularınızı somut olarak gözle görülür, elle tutulur bir nesneye çevirseydiniz nasıl olurdu? Neye benzerdi? Ne gibi görünürdü? Katı mı, sıvı mı, gaz mı? Formu ne? Şekli şemali ne? Dokunduğunuzda veya gördüğünüzde neler hissediyorsunuz? Sizde ne gibi duygular uyandırıyor? Rengi ne? Büyüklüğü ne? Ağırlığı ne? Ağır mı? Hafif mi? Ne tür bir şeye benziyor? Acılarınız, üzüntüleriniz, yalnızlığınız, sevilmeme, görülmeme, duyulmama, çaresizlik, korkular, yorgunluk ve tüm aklınıza gelen diğer şeyleri temsil ediyor. Ne yapmak isterdiniz ki o şey düzelsin, değişsin? İsterseniz başka bir forma değiştirebilirsiniz. İsterseniz sağ tarafınızda bir kürek var. Bir mezar kazıp onu, o şekli oraya gömebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Hangisi daha uygunsa. İsterseniz şeklini değiştirin. Daha güzel bir hale getirin. İsterseniz de yanınızda bir kürek var. Hemen oraya bir mezar, bir kuyu kazıp o üzüntünüzü, yalnızlığınızı, sevilmeme, görülmeme, duyulmama, yorgunluk, çaresizlik ve korkularınızı temsil eden cismi lütfen o mezarın içine gömün.
Artık seni daha fazla taşımak, kendime yük etmek istemiyorum. Üzüldüğüm zaman, kırıldığım zaman yiyerek kendimi, bedenimi zarar vermek istemiyorum. Üzüntümü görüyorum. Şimdi ve şu anda seni bu mezara gömüyorum. Oraya gömün veya değiştirin. Veya o hayvan olaraktan bu cisimle ilgili yapmak istediğiniz başka bir hareket varsa lütfen onu yapın. Değiştirdiyseniz veya mezara gömdüyseniz şimdi oradan ayrılma vaktiniz geldi. Her şeyi arkanızda bırakaraktan, o seçtiğiniz hayvan olaraktan, şimdi ormanın içinde daha huzurlu, daha güvenli, daha güzel bir bölgeye geçin. O hayvanın içinden bedeniniz ayrılsın. Siz ve seçtiğiniz hayvan karşılıklı olarak durun. Onun gözlerinin içine bakaraktan seni seviyorum deyin. Üzüntünü, kırgınlığını görüyorum. Seni görüyorum ve seni çok seviyorum. Korkularını anlıyorum. Yorgunluğunu, çaresizliğini anlıyorum. Seni bu zamana kadar görmediğim, duymadığım ve dinlemediğim için üzgünüm. Bundan sonra seni görmeyi, sevmeyi, duymayı ve sana değer vermeyi seçiyorum.
Sorun bakalım sizden başka ne istiyormuş? Sizin ona nasıl davranmanızı istiyormuş? Ne yaparsa daha mutlu, ne yaparsanız, ne yaparsanız daha mutlu, ne yaparsanız daha huzurlu olabilirmiş. Sizden beklentisi neymiş? Ona sımsıkı sarılın ve o beklentisini yapacağınıza ona söz verin. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Şimdi hayvanın şekli değişebilir, daha güzelleşebilir, daha güçlenebilir veya ihtiyacı olan her neyse onu şimdi ona verin ve görüntüsünün değiştiğini, güzelleştiğini, daha mutlu, daha huzurlu, daha sevgi dolu bir görüntüye kavuştuğunu görün. Sizin kalbinizden onun kalbine sevgi aksın ve gördüğünüzü tekrar söyleyin. Ve hayvanın görüntüsünü lütfen güzelleştirin. Mutlu, huzurlu, güzel, sevilen, görülen, değer gören bir hayvan olaraktan değiştirin. Nasıl geliyorsa, nasıl olmak istiyorsanız. Değiştiyse ona tekrardan sarılın ve teşekkür edin. Seni artık göreceğim, buna söz veriyorum, seni seveceğim, sana değer vereceğim, söz veriyorum deyin. Ve hayvanı ormanın o güzel derinliklerine doğru gönderin. Kendinize bakın. Şimdi kendi üstünüzü başınızı da lütfen değiştirin. En sevdiğiniz kıyafetleri ve en istediğiniz zayıflıkta, formda, görüntüde olan bir görüntüyü getirin. En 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 ne olmak istiyorsanız onu gözünüzün önüne getirin. Kıyafetiniz, saçınız, başınız, vücudunuz, ne olmasını istiyorsanız. Bedeninize teşekkür edin. Artık sana değer vereceğim deyin. Seni göreceğim. Seni seveceğim. Seni duyacağım. Seni bu kadar yormayacağım.
Güzel olduğunuz için kendinize teşekkür edin. Her halimle güzelim ve seni olduğun gibi seviyorum. Şimdi sağ tarafınızda ışıl ışıl bir kapı açılacak. Ve bu en güzel formunuzla, en güzel görüntünüzle birlikte yeni bir hayata doğru hazırsanız kapıdan geçebilirsiniz. üç, iki, bir. Uyan.